Bugün babam bana Bluetooth'luk bir tane kulaklık almış. Biz de bilmiyoruz, değil mi?
Evet anneciğim.
Şimdi açıyorum. Bantlı galiba. Değil mi anne? Oh.
Bilmiyorum aşkım. Aç bakalım.
Şöyle ah, açtım.
He, kolaymış bak.
O içini gösterelim. O şarj makinesi.
Güzelmiş.
Şunu nasıl çıkartacağız?
Bilmem artık. Şey artık kulaklığı kulağına takarsın Murat. Murat telefonun sesini kıs dememize gerek kalmaz. Bu senin, tamam mı?
Tamam.
Tek sen oynarsın.
Şimdi öbür eşyalar da var.
Ne var?
Gördüğünüz gibi bu ne olduğunu bilmiyorum. Değil mi?
O mu?
Şöyle, şöyle. Bu da şarj makineli.
Tamam.
Şurada da gördüğünüz gibi şurada şarj aleti var.
Evet.
Bay bay.